Beğeniyorsa yani bunu almama şansı yok. Beğeniyorsa zaten alıyorsun yani. Ha, bu olur yani. 3 gün sonra maç olur da dün veya son 4 hafta hiç oynamayan, fizik anlamda iyi olmayan bir Emre olur. Ve o zaman düşünürsün tabii. Yani benim net bir görüşü bu. Yani bunun beğenmemesi şansı yok. Artı eğer zaman varsa bir işte 4 hafta bilmiyorum şimdi o kadar düşünmemiştim. Yani Avrupa Kupası'ndan önce kaç haftası var, kaç hafta toplayacak milli takım, kaç hazırlık maçları hazırlanmışlar. Öyle bakarsan net bir şekilde bu tarz bir oyuncular yani hiçbir şey olmayan yani elinde bir topunu veriyor bazen yani okumak zor yani. Herkes bütün stat diyor ki sola gider, çocuk bu tarafa gidiyor yani işte Messi gibi. Veya herkes diyor ki şimdi pas verecek, ters tarafa pas veriyor ve gol oluyor.